Arkadaşlar, bu uyumlu oldu. Bugün sezon 2'ye devam ediyoruz. Siz ne kadar çabuk büyüyorsunuz? Ben bunu önceki bölümde toplamıştım hatırlarsanız. Brawl Stars videolarının devamı gelecek arkadaşlar. Onları da en çok Brawl Stars izliyorsunuz çünkü. Çok Brawl Stars izliyorsunuz. Ama arkadaşlar abone olup like atın. Eğer like atmazsanız evde ağlıyor ya. Arkadaşlar şu an fakiriz biliyorsunuz. Dünyamızda koronavirüs var. Bu koronavirüsün yolu sizin aklınız arkadaşlar. Hadi like atanın sınavı varsa inşallah 100 gelsin. 100 gelirse de yorumlara 100 geldi yaz. Önceki bölümdeki gibi golem ölmeyelim de. Arkadaşlar bu arada ben bir şey yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Envanteri koyu açmıştım. Envanteri koyunun ne demek olduğunu bilenleriniz varsa bilirler. Evet, bu köyden bir evi almayacağım. Kendi evimi şuraya yapacağım. Orada kalacağım. Bakın. Buraya şurayı kazayım artık bu kadar.
Bugünlük burada yatalım arkadaşlar. Zaten evimizin sınırı da buraya, yatağımız burada kalsın. Arkadaşlar ne oldu? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Videomuza sonra devam ederiz. Ben hemen şöyle şey yapayım arkadaşlar. Sesi birazcık kısalım. Dışarıdan ses geliyordu. Evet, sabah olana kadar beklememiz lazım. Şuradan yazalım arkadaşlar biz. Time set day. Evet, sabah oluyor. Bum baba bam baba bim bim bang. Bum baba bum baba bim bim bang. Sen niye ölmüyorsun ya? Bum baba bam babam bum. Yan. Yan seni kötü yan. Ah! Bir zombi vs bir insan. O kadar da akılsız olunmaz zombi sabah. Evime kaldığımız yerden devam edelim. Bum baba bum baba bang bang bang. Bum baba bum baba bang bang bang. Bum baba bum baba bum baba bang bang bang. Bum baba bum baba bum bum bang. Evet, bu arada bu mor yatak uğursuz arkadaşlar. Bunun üstünde yatınca bizi oyunun dışına atıyor. Kendi yatağımızı yapalım. Bunu da aldığım köylünün evine geri koyacağım. Ya da başka bir köylünün yatağını alırız.
Kendi yatağımızı yapalım ben. Ne oldu? Odunumuz bitti. Ben şu ağaçlardan birazcık toplayayım hemen. Bu köylüler nasıl yaşıyor acaba? Benim zümrütüm vardı. Heh, ona ne yaptım? Birinci bölümden hatırladım şimdi. Kırdık, kırdık, kırdık. Şunu da kıralım ya. Bu birinci sezondan daha kötü bence. Birinci sezondaki videoları buna aktaralım mı arkadaşlar? Aktarsak mı aktarmasak mı diye düşünüyorum da. Sizin yorumlarınıza bağlı. İzleyenler bunu izleyenler yani. Birinci sezona bir baksın hemen bir Yiğit Efe Çelik kanalıma girip oradan birinci sezonun son bölümüne bakıp hemen oradan ne yapabilirsiniz? O videoyu izleyip aktarayım mı aktarmayayım mı söyleyebilirsiniz. Ben yine akşamadan gideyim şöyle. Ne kadar uğraştırdı ya bu ev beni. Bu arada size bir hesap ismi söyleyeceğim. Arkadaşlar kimseye söylemeyin. Tamam mı? Bu hesabın ismi özel bir hesap bu. Benim bulduğum bir hesap. Hem de G'li var arkadaşlar. Şu anda sıfır kupalık bir hesap açtım yine. Ona güzel karakterler çıkarttım. Bir çekiliş de vereceğim.
Arkadaşlar, hesabı çekilişte isteyenler var mı? İkisi falan var. Daha yeni açtığım bir hesap. Güzel karakterleri daha da tanıtmadım, çıkartacağım. Evet arkadaşlar. Neden iki tane yaptım? Bana sopa lazım. Şöyle ilk kılıç, sonra bu, sonra bu. Evet. Şimdi de bir tane sandık. Şurada. Şu. Bu burada şey olarak kalsın arkadaşlar, beklesin yani. Belki sonra kullanırız. Şu an gerek yok ama yakında olur diye hissediyorum. Cam kapı yaptık 3 tane. Tamam, çok güzel. Şimdi evim için birazcık köyden meşale toplayacağım. Ben beben gen gum baba gum baba ben beben ben. Tamam, bu kalsın. Evin içinde pek meşale yok. Ev aydınlık kalsın yani. Bu eve geldik. Benim evim için iki tane meşale yeterli bence. Bir dahaki bölümlerde onun da üst katını yapacağız.
Oltada yapacağız arkadaşlar da önümüzde. Ben olta yapmayı çok istiyorum. Artık bile öldüğüm olta yapmak için at. Hatta gel şimdi seni yapacağım sana. Gördünüz mü arkadaşlar sineği? Şurada da ağaçlar var zaten, ormanlarda yakın bir yerde evimiz. Bum baba bum baba bing bang bang. Bum baba bum baba bang bang bang. Bum baba bum baba bang bang bang. Bum baba bum baba neredesin koyun? Koyun bulmam lazım. Bebek değil. Bu ilk sezondaki gibi modlu değil arkadaşlar. Modsuz oynuyoruz bunu. Bum baba bum baba bang bang bang. Bum baba bum baba bang bang. Nam. Mis gibi. Seni öldürmemem için bir sebep söyle. Annem yok, tamam. Evet, bu ormanda koyun var. Daha da kılıç. İyi. Of ya. Burada güzel koyun varmış. Gördüğüm beyaz şey tavukmuş. Lan! Pislik zombi. Git. Beni kimse önemsemiyor zaten. Beni önemsemiyor. Altın kask. Ben bunu alayım işte. Hem karakterime de uydu.
Yanan zombilere bana ne? Burada tavuk var. Burada inek var. Ormanın bu tarafında güzel şeyler varmış. Evet. Burada domuz. Arkadaşlar, tüm hayvanlardan üçer tane gördük. Görmemiş de olabiliriz ama iki tane koyun gördük. Yani bir koyun daha bulsak ne oluyor? Bir koyun daha ver bize evrenim. Dünya bize bir koyun daha vermiyor arkadaşlar. Ve akşam oluyor. Ev. Bum baba bum baba bang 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 bang. Bum baba bum baba. Neyse. Ben eve döneyim. Eve gidelim. Çok korkunç bir yolculuktan gidiyorum. Aa, bir koyun daha. Koyun spawn point'im var zaten. Şu koyunu öldüreyim. Öleyim, eve gideyim. Tamam. Zombi vardı şurada. Öldü zombi, öldü. Öldü de. Bekle. Kaskımı çıkartayım. Hasar görüyor. Ne oluyor zombi? Heh, tamam. Sana da ben bir kez vurayım. Bir kez dedim yalnız, iki kez vurdum.
Tamam, yine şuradan sabah yapalım arkadaşlar. Yatağımızı yapalım, söz daha sabah yapmayacağım.
Efe'cim gel ablama da aşağıda yemek ye.
Tamam arkadaşlar. Az dur, ben geleceğim. Arkadaşlar tamam. Şu an yolculuktan geçiyor. Yemek yiyeceğim de. Sonra dışarı çıktım. Arkadaşlar sabah yaptık. Bu inekler ne?
Alperen gel abla.
Evet arkadaşlar. Evime gideyim.
Alperen gel.
Kaskımı savaşırken takacağım. Hasar yemeyeyim diye. Daha demin savaşıyordum ama bilerek ölüyordum arkadaşlar.
Burada bulamadım.
Tamam arkadaşlar, hemen şuradan.
O ne?
Yiğit.
O pirinç ya. Yedi bunu orada.
Evet. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu videomuz burada bitiyor. Görüşürüz. Bye bye.